Oo evet, uçaktan atlıyorum. Bugün işgalci seti buldum alandan. İşte bölgeden, işte ne deniyordu oradan ya. Oradan işgalci seti buldum ve takımlı girmiştim. Evet, bu benim. Uhu. Şimdi atlayacağım. Bakalım kaç kilo alacağız işgalci kiliyle. Şu anda bölgede alanda 3 kilo aldım. 24 kalan var. Bir tane de böyle iyi bir tane silah çektik elime. Nasıl aldım dersem işgalci setini arkadaşlar. İşgalci setini işgalci seti olan birini öldürdüm. Öyle aldım yani. Olay da şöyle şimdi. Bende UMP 45 vardı. Sonra bu bana bomba çekiyordu. Sonra ben tam bomba çekerken gittim yanına UMP ile aldım. Yani bu kadar basit ya. İşgalci seti olanlar harbiden. Benim gibi böyle yalan yapmayanlar. Nasıl ki oldu oğlum? Yani anlamıyorum. Neyse arkadaşlar, evet. Alıyordum kili. Şimdi oyuna döneceğim yavaştan. Evet, mermi doldurdum da. Arkadaşlar onun mermisi çok uzun sürüyor. O bir gerçek şimdi. Evet, gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Bakalım orada mı adam? Evet, orada kafasını gördüm. Arkadaşlar adam ayak sesi geliyor. Ve burada bir tane adam var. Neyse, Pluto'ymuş adı. Evet, bir adam var da. Sanki ayak sesi geldi. Evet, bir adam daha var arkadaşlar. Arkadaşlar. Oo, ne oluyor? Arkadaşlar aldık şimdi adamı. Evet. Buradan da aldığım adam ismi İsancalak mıydı? O arkadaşıma selam gönderiyorum. Evet. Bir hemen bir kit basacağım. Arkadan takım arkadaşlarım benim killeri alıyor. Evet. Orada bir kafa görmüştüm. Alamamıştım onu. Burada ona ateş ediyorlar. Kim onlar? Bulacağım. Evet bakın. Orada biri var. Eminim orada biri olduğunu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çıktı. Kafasını çıkartıyor. Evet, vuracağım. Ve evet, vurdum. Arkadaşlar şöyle bir bomba deneyeceğim. Şöyle bombamı çekeyim. Bir bomba olur belki. Ne bileyim, bir havada vuruş olur. Çektim. Attım. Alın arkadaşlar, işte bombada kendini öldürmüyorlar. İlla havalı vuruş ortaya çıkmayacak değil mi yani? Arkadaşlar bir ayak sesi var. Yumruk atacağım ben buna. Çünkü bu bombadan kaçtı yani. Yumruğu onu hak etti. Bu maçta tava kullanmayacağım. Yani kullanamayacağım. Diğer maçlarımda tava kullanmıştım. Ama size onları gösteremedim yani. Olsun.
Evet, adam çıktı. Uuu, çok iyi oynadı. Çok iyi. Aşk kalsın alıyordu beni. Bu arada arkadaşlar şimdi herkesin aklından geçmiştir. Sen kaç FPS'sin? Arkadaşlar ben 60 FPS oynuyorum. Samsung cihaz. Yani size öneriyorum tabii Samsung'u. Güzel cihaz. Şimdi arkadaşlar konumuza dönelim. Kitim kalmadı hiç. Yok. Evet, adam var. Gördüm. Galiba drop'a doğru koşuyor. Evet, orada. Ateş ediyorum. Ateş ediyorum. Yaramadı ateşim. Evet. Şimdi şunun mermisi 50 saat vuruyor arkadaşlar. Evet. Adam çıktı karşıma. Evet. Ne oluyor? Adam bana sıkıyor. Arkadaşlar mermi de oluyor. Tamam, doldu. Aa, bayağı canımı azalttı. Evet. Onu da aldım. İsmini galiba Rusça koymuş. Çünkü şu anda ben seslendirirken videoyu şimdi seslendirmiyorum arkadaşlar. Ondan tam göremiyorum. Evet, burada da ağabeyine Yusuf'u alıyorum. Yani öyle ezmez koymayacaksın kardeşim adını. Sonra seni ezerler böyle. Şöyle bir kit basacağım hemen. Kitimi aldım sandıktan. Basıyorum kit. Bu arada arkadaşlar konuşma hatalarım olabilir. Çünkü şu anda tam olarak canlı şekilde seslendirmiyorum ben bu videoyu. Daha önce bu videoyu izledim. Şimdi ise şey yapıyorum. Evet. Adam var. Aldı beni. Vallahi helal olsun. Arkadaşlar evet vurdu. Hakkını verdi. Bu video da burada bitti bu arada. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize.